Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Erva. Bugün sizlerle birlikte e, bir beyaz tahta yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. E, bir tane A dört kağıdı şu şekilde. Bir tane de poşet dosya. Şimdi kağıdımızı e, poşet dosyanın içine şu şekilde, ben kolay olsun diye katlamıyorum ama şu şekilde yapıp böyle sokuyorum. Sokuyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bir kalemle deneyelim. Deneyim yapalım. Ben bir kalem alıp geliyorum. Arkadaşlar kalemimi aldım. Şu şekilde bir mor kalem aldım. Buraya bir soru yazacağım. Siz de bunu cevaplamanızı isteyeceğim. Sizden bunu cevaplamanızı isteyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bu arada ben bir problem yazmıyorum. İşlem yapacağım. Bir ıı, işlem yapacağız. Yalnız burada biraz soluk gözükebilir. Ee, siz bunu akıllı ta ay, akıllı tahta diyorum. Tahta kalemiyle de yapsanız daha iyi olur arkadaşlar. Karaladığım kısım boyanmış sayın arkadaşlar. Galiba bu yazılmıyor ya. Ben başka kalem mi denesem? Yok, hepsi aynı arkadaşlar. Başka bir kalem bulmamız gerekiyor. Bir de yanınıza mutlaka bir peçete getirin arkadaşlar. Şimdi ben peçete alayım. Arkadaşlar belki olmaz diye biraz ıslattım peçeteyi ama normalde de geçiriyormuş. Ama ben yine ıslak tarafla sileyim. Tertemiz gözüksün. Bu arada çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi farklı bir kalem deneyeceğim. Getiriyorum hemen. Şöyle farklı üç kalem aldım. Burada renkleri niye gözükmüyor? Evet. İlk mor deneyelim. X. Ben buraya bir işlem yazayım arkadaşlar. Bu çok iyi oluyor. Ee, bu arada bayağı iyi oldu arkadaşlar.
Cevabını efendim. Hı, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu sayıyı ben birazcık büyüteceğim. Çünkü siz belki e, şey yapamazsınız. Ya bu arada kalemini aldım. O yüzden. <laughs> Çünkü benim kalemlerim hiç boyamıyor. Arkadaşlar şimdi
iki bin yirmi beş.
biliyoruz. Şimdi arkadaşlar size soruyu okuyorum. <laughs> Yukarıdaki sayı tek midir yoksa çift midir? Cevabını buraya yazacağız. Şu şekilde sayıyı göstereyim. iki bin iki yüz ne o?
iki bin yirmi beş.
iki bin yirmi beş. iki bin yirmi beş sayısı. Şimdi siz buradan ben duyuyorum. Siz bence şey dediniz. Çift değildir dediniz. Bu yüzden ben de buraya çift değildir yazdım. Yazdık arkadaşlar. Şuraya da bir siz de bin puan hak ediyorsunuz. Artı bin puan aldınız.
Arkadaşlar.
Artı bin puan aldınız arkadaşlar şimdiden. Evet, şimdi arkadaşlar bir de Dila'ya bir soru yazacağız. Bakalım bunu Dila bilebilecek mi? Bu arada bayağı güzel de siliniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunu böyle şu şekilde asabilirsiniz. Ben de bu vardı. Bunu öğretmenim vermişti ama ben buraya astım mesela. Siz de bu şekilde asabilirsiniz. Asınca bence daha iyi durur. İstediğiniz tahta gibi bayağı kullanırsınız. Mesela ben şimdi yazması kolay olsun diye böyle yaptım. Şimdi Dila'ya ne yazsak, ne yazsak, ne yazsak. Ee, Dila'ya işlem yazacağım. Toplama yapacağım. De çıkarma. Çünkü o daha e, o kadar da bilmiyor. Bakalım e, bunları yapabilecek mi arkadaşlar? Bence yapar ya. Sonra size de göstereceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dört tane daha yazayım.
Bitti. Şimdi şuraya da bitti şeyini yazalım. Ya da bunu bununla yazmayayım. Altına hangi renkle yazsam sizce arkadaşlar? Şu mor saymayalım. Bence maviyle yazalım. Her soru beş puan değerindedir. Dila Dönmez. Şurada puanını yazacağım. Tabi Dila'yı biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben o sırada size göstereceğim şimdi.